Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Evet, Münih'te yine beklenti hakim. Haklı da bir beklenti. Almanya'da çoğu sezon şampiyon unvanını taşıyan modern futbolun en güçlü takımlarından olan Bayern bir kez daha büyüklüğünü sergilemek için sahaya çıkıyor. Maç başladı. Ard arda enfes paslar. Ayaklarını müthiş kullandı. Van de Ven alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Şut deneyecek. Çok iyi bir deneme değil.
Evet, özel hareketlerinden birini denedi diyebiliriz sanırım.
Kane.
Vinicius Junior mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Şut çekiyor. Etkili kalecilik diye buna denir işte.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin. Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Rijkaard topu uzaklaştırdı. Tehlike şimdilik geçti. İki takım da maça yüksek tempolu başladı. Nunez çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Fırsat yaratmayı kaleciyle teke tek. Rummenigge! Gol! Galatasaray'ın golü!
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
Galatasaray öne geçiyor.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Rummenigge, bayrak yok. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda Nunez. Ah, direkt topu atlıyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Ve vurdu gönderdi. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Alexander Arnold topun başına geçiyor. Her zamanki gibi. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Lam sağ kanattan ilerliyor. Değerli bir fırsat. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Galatasaray hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı ve iki sıfırlık skorla kontrolü eline aldı. Ödegaard. İlginç bir top geldi. Yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Ve topu kaptırdı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Vinicius Junior fırsat yaratmayı başardı.
Palmer. Büyük şans. Ve çok yaklaşıyor.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Palmer mücadeleden galip ayrılıyor. David çok güzel okudu. Palmer hareketli birini bulmaya çalışıyor. Kane. Ödegaard. Kafaya çıktı. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Yani bu da bir seçenek. Ve top kaleciye dönüyor. Donnarumma uzun oynadı. Dybala. Çok iyi bir pas. Vinicius Junior. Ve gol! Devre arasına yaklaşırken mükemmel bir zamanlama. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi.
Dybala. Yeniden deniyorlar. Top ağlarda. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Two added minutes has been indicated.
Karmaşık planların değil, işte şans. Muhteşem bir gol.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre. Tempolu mücadelede gole doysak da fark yalnızca bir gol. İkinci yarıda da ilk yarıdaki gibi heyecanlı bir maç izleyeceğimiz kesin.
And a quick reminder today to please take all litter to bins located by the entrance gates. Thank you very much for your cooperation.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Araya girdi. Güzel hamle. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Pas yerini bulamadı. Vieira. Davetkar bir top. David. Tomiyasu. Gullit. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Müdahale hiç gecikmedi. Uzun menzilli bir top. Vinicius Junior. Sağa doğru Ödegaard. Başarabilir mi? Gol geldi. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz. Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Bayern Münih tekrar deneyebilir. Gullit. Rummenigge.
The attendance for this match was sixty thousand one hundred seventy-nine.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Bayern Münih için güzel bir karşı atak şansı. Defansın arkasına.
Davids. Messi. Lam çizgide ilerlemeyi deneyecek. Çok yükseklerden bir kafa. Gol! Galatasaray'ın golü. Ve tekrar öne geçiyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Vinicius Junior
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Gabriel. Top hakimiyeti dersi veriyorlar. Gullit. Nunez. Geri yolladı. Kısa ve isabetli paslar. Gullit. Gullit. Tam koşu yoluna attı. Kurtulmayı başardı. Rakibini geçmeyi başarabilecek mi? Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit vermediler. Tomiyasu ön sezilerini devreye sokuyor. Dybala mükemmel oynadı.
Bayern Münih için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Gullit işte geliyor. Kaleci duruma müdahale ediyor. Ve pasa müdahale geldi. Ve müdahale geldi. Ödegaard. Dybala düdük çaldı. Faul. Kane. Çok yerinde bir müdahale oldu. Sert bir müdahale oldu. Şut şans, şut şansı. Ve gol geliyor. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerine azimle devam ettiler. Muhteşem.
Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Kane eline geçen fırsata inanmakta güçlük çekiyor. Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken at koşturacak boşluk buldu.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Substitution on the field, number twenty, Odegaard.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number thirteen, Vinicius Junior.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Coming on the field, number seven, number eighteen, substitution.
Attıkları golle bu aşamada momentum ve psikolojik üstünlük yakalayacakları kesin. Ama artık galibiyeti getirecek gol için çabalamaları gerektiği de kesin.
İyi vurdu. Gol! Galatasaray'ın golü. Yeniden öne geçiyorlar. Çok güzel, enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
Tereyağından kıl çeker gibi üstün bir performans.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz. Galatasaray öne geçiyor.
Mücadeleye devam etmenin ödülünü aldılar. Şimdi ise bu ödüle sıkı sıkı sarılmaları gerekiyor. Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Kontratak şansları var.
Four added minutes has been indicated.
Güzel okudu. Çok önemli bir müdahale. En az dört dakikalık ilave süre oynanacak. Ayağını uzatıyor. Dybala. Topu bekletmeden geri aldılar. Lam topu uzaklaştırıyor. Kane pasını verdi. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Galatasaray öyle ya da böyle galibiyete ulaştı. Oldukça zorlu bir mücadele oldu ama kazanmayı başardılar. Rummenigge sahadan ödülünü alarak ayrılıyor. Bunu fazlasıyla hak etti.
And now, to all members of the crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
Çok heyecanlı bir maçtı. Son dakikalarda gelen gol maçın kaderini belirledi.
Kararlılığın ve istikrarın beraberliği galibiyete çevirmeye ne kadar faydalı olduğunu gördüğümüz bir maç oldu. Bazen maçın kaderini